Merhaba arkadaşlar, bugün e, Şirin'in ikinci kitabını, yani Önemli Numaralarla Başım Dertte. E, bunu özetini çıkaracağım. E, e, Şirin okuldayken, yine okuldan bir önceki gün öğretmenleri ona bir görev vermiş. Demiş ki önemli e, kartınıza önemli numaralardan işte önemli numaraları yazın. E, şey de düşünmüş. Hani pizzacının numara pizzacının numarasını yazmış. Hmm. Daha sonra öğretmeni öğretmeni demiş ki bu numaraları ne zaman arayacaksınız? Ee, Şirin demiş ki e, ne zaman istersek, e, yani canımız ne zaman isterse. Daha sonra şey öğretmen demiş ki hayır, asla, yani canınız dediğinizde aramamanız lazım, aramamanız lazım. Ama peki ya karnımıza çıktığında aramayacak mıyız? Birlikte e, tartışmışlar. Daha sonra öğretmen tahtaya önemli numaraları yazmış. Onlar kartlarına geçirmişler. Ee, kartlarına geçir. Ee, daha sonra Şirin de kendi kartına koymuş. Ee, eve gittiğinde annesi Hamile, Hamile teyzeyle konuşuyormuş yani. Şeyin komşusu, komşuları. Ee, Şirinlerin komşuları. Ee, daha sonra onlar şey demiş ki, annesi demiş ki biz bugün konsere gideceğiz. Ee, daha sonra Şirin demiş ki ben de geleceğim. Şey demiş ki bu senin seveceğim türden bir müzik değil. Şey, e, daha sonra demiş ki sen Hamide teyzenin de gideceksin. Hamide teyze demiş ki biz kına, kına gecesine gideceğiz. Kına gecesi ne demek demiş Şirin. Eğleneceğiz demek e, demiş Hamide teyze. Çok kaçtı. Ee, kına gecesine gitmeden önce araba, arabadayken e, şey, so şey sormuş, kına gecesinde ne yapıyorlar? Daha sonra şey demiş ki e, Hamide teyzesi demiş ki e, daha sonra demiş ki Hamide teyze demiş ki ellerinde kına yakacaklar. Daha, e, daha sonra şey telaşla e, he ondan sonra yani hani anneleri konsere gidecek diye bunu Şirin'e söylediler. Ondan bir önceki günde yani Şirin okuldan döndüğünde televizyon izlemiş, yani çizgi film kanalı bulmaya çalışırken önüne bir tane kanal çıkmış. Yani bir tane ma- maskeli bir kadın e, zorla evlendirildiğini söyleyip ağlıyormuş. Şirin de e, o zaman kadının şeyin bir işkence olduğunu düşünmüş. E, Oraya gittiklerinde hani kınada gelini ağlatmaya çalışırlar ya. Bir tane türkü söylemişler. Daha sonra şey e, Şirin duymuş gelinin ağladığını. E, demiş ki hemen önemli numaraları aramalıyım. Şeye gitmiş. E, etrafta dolaşırken bir tane telefon bulmuş ama e, işte aramış e, telefona bir tane ses gelmiş. Polis yüz on beş polis imdat, nasıl yardımcı olabilirim diye. Şirin demiş ki burada e, bir geline işkence ediyorlar. Ellerini yakacaklar. E, henüz yakmadılar. Etrafında garip bir türkü söylüyorlar. Ve gelin ağlıyor demiş. Polisler gel e, polisler geldiğinde gelin zorla evlendirilmediğini anlatıyormuş. Çünkü yani Şirin daha önce hiçbir kınayı bilmiyormuş. E, gelin zorla evlendirilmediğini söylüyormuş. E, e, daha sonra annesi falan bunu öğrenmiş. E, kızmışlar şeye. E, Şirin'e de daha sonra ona şey yapmışlar. E, cezalandırmışlar. Onlar markete git onlar markete gittiklerinde Şirin evde kalmış. E, ancak Şirin, in, Şirin internete girdiğinde e, ve cid, bir büyüklerinin baktığı bir tane siteyi görmüş. Daha sonra demiş ki ben de ciddileş, ciddileşme e, büyükler bunları izleye izleye ciddileşiyorlar. Ben de, ben de ciddileşeceğim demiş işte. E, izlem, bakmış e, şey yazıyormuş. Orman yangınlarının falan yani bir numaralı şeyi düşmanı, yani orman yangınlarını oluşturan bir numaralı tehlike man, e, işte mangal pikniklerdir. Daha sonra Şirin bir koku şey yapmış. Aşağıya bakmış şeymiş. E, aşağı kata bakmış öyle bir sürü duman yükseliyormuş. Şirin yani kartını almışlar babası falan. Ama daha sonra Şirin biraz düşünmüş, hatırlamış itfaiye numarasını. Aramış, e, demiş ki burada bir tane şey var. İşte alt kattan çok çok büyük dumanlar yükseliyor. E, daha sonra itfaiye ekipleri geldiğinde her, Şirin herkesi çıkarıp aşağı inmişti. E, daha sonra e, itfaiyeci böyle tutuyormuş musluğu ama açmıyormuş. Şirin e, demiş ki neden şey yapmıyorsunuz? Şey demiş ki e, itfaiyeci demiş ki e, e, çekil, onların aç demesi, musluğu aç demelerini bekliyorum. Daha sonra Şirin demiş ki zaten açacaklar, ben söyle, e, söyleyecekler, ben söyleyeyim. E, demiş ki amca aç aç diyorlar. Açmış, e, birini açmış, daha sonra o evi e, o açmış, daha sonra cam e, bir aşağı açmış o kata doğru. İşte durdurulduklarında içeriden ıslak misafirler çıkmış.
Ee, şey demiş ki işte hortum güçlü olduğu için camları kırılmış. Daha sonra tart- tartışmışlar. Demiş ki bir tanesi bir kişi yanlış ihbar yapmış. İtfaiyeci demiş ki komşularınıza bağıracağınıza mangalınızı düzgün yaksaydınız. Ee, annesi ve babası tekrardan gelmiş. Daha sonra ceza ee, e, bir de internet o internetteki şimdi bir şey daha görmüş. Ee, her yıl bir insana her yıl bir insana altı litre süt düşüyormuş. Daha sonra Şirin demiş ki zaten ben bir haftada bu kadar içiyorum. İnsanların haklarına saygısızlık göstermeyeceğim demiş. Yani bu ihbarda yangın ihbarından ön- önceymiş. Daha sonra ondan sonraki gün babası demiş ki ben öğretmene gidiyorum, size bu kartları vermemeliydim. Gittiğinde e, Şirin okula gittiğinde öğretmeni kızmamış. E, Öğretmeni ona şey yapmış. Daha sonra e, daha sonra Şirin demiş ki ben bir, bir şey gördüm, günde her insanın altı litre süt düşüyormuş. Bu yüzden e, sabah annem bana süt içi dediğinde içmiyordum. Daha sonra öğretmen daha da kızmış, demiş ki o o insan o süt o süt içilen miktar, yani sen istediğin kadar içebilirsin. Birileri az içiyormuş. Ee, daha sonra Şirin mutlu olmuş falan. Bu şey de bitti. Bu özet de bitti. Görüşürüz.